Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba Doğa Nil. Nereye gidiyorsun böyle? Çocuklar, Doğa Nil alışveriş sepetini almış, alışveriş yapmaya gidiyor değil mi? Bakalım neler alacak. Doğa Nil çocuk, bakın arkadaşlar, Doğa Nil geçen gün düştü. Gel göster anneciğim. Kafasını vurdu. Kafası morardı. Çok acıdı değil mi kuzum? Çok acıdı ama ne geçiyor? Krem sürdük. Şimdi sepetimizi aldık, alışverişe gidiyoruz. Hadi bakalım anneciğim, gidelim. Gidelim alışverişe. Bakalım Doğa Nil bugün neler alacak bize? Göreceğiz. Doğa Nil sepetini aldı. Alışverişe gidiyor. Doğa Nil düştüğünde çok acıdı mı kafan? Evet çocuklar, siz de dikkat edin. Doğa Nil de dikkat etmeli artık daha çok. Şimdi biz markete gittiğimizde çekeceğiz. Çünkü bizim marketimiz biraz uzakta. Oraya vardığımızda videoya devam edeceğiz. Hadi bakalım. Hadi geç geç. <laughs> Doğa Nil markete doğru devam ediyor. Hadi anneciğim yürü. Yürü, devam et markete. Evet. Biraz yol uzun ama bütün yolu kendi gitmek istedi. Bizim normalde içeride marketimiz var ama o markete gitmeyeceğiz. Biz biraz daha ilerideki daha çok böyle abur cuburun olduğu bir markete gideceğiz değil mi? Doğa Nil de oradan şeker alacak, jelibon alacak. Değil mi anneciğim? Evet, hadi bakalım. Hadi gel bakalım Doğa Nil, gel bana doğru. Gel. Evet. <laughs> Doğa Nil'in yolları aşıyor, markete doğru gidiyor. Evet kızım, devam edelim. Orada da köpüşler varmış, yatıyorlar. Bakın çok tatlılar. Evet.
Gidiyor.
Gidiyoruz küçük hanımla. Efendim?
Değil mi?
Evet.
Evet.
Orada da önümüzde bir köpüş var. Doğa Nil, hadi bakalım. Geç, bir şey yapmaz annem. Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Sen yok mu?
Hiç kuyruk falan sallamak yok mu bize? Hiç mi bir şey yok? Yattı. Bize hiç kuyruk falan sallamak yokmuş Doğa Nil. Tamam o zaman gidiyoruz. Hadi bay bay. Hadi bay. Evet, merhaba. Markete yaklaştık. Doğa Nil bayağı yol geldi. Markette orada. Hadi gel.
Bak, doktor köpek.
Evet, bir tane daha köpek var orada.
Hadi.
Evet.
Ona da
Doğa Nil, neler alacaksın şimdi söyler misin?
Biri bu adam.
Jelibon alacaksın. Hadi bakalım. Geldik markete, az kaldı. Hadi bak. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi Doğa Nil markete girdi. Bakalım neler yapacaksın markette. Anneciğim, burada bak abur cuburlar var. Buradan almak istediğin bir şey var mı? Kekler varmış. He? Kek. Tamam, bir tane kek aldık. Bakalım başka neler var.
Puf mu alıyorsun?
Olmuştu.
Kaç tane almak istiyorsun?
Bir tane.
Bir tane mi? Şu iki tane al hadi. İki tane al. Hı hı. İki tane puf al anneciğim. Hadi koy bakalım sepetine. Pufumuzu da koyduk. Devam ediyoruz. Şöyle. Doğa Nil geliyor. Bak burada da bir şeyler var. Bakalım neler alacaksın. O neymiş Doğa Nil? Bakayım bir inek. Aa, ne yapıyor? Mö diyor. Tamam hadi al bakalım onu da.
İki tane almışım.
İki tane ondan almak istiyorsun. Tamam. Muz. Bu neymiş? Mix Toys.
Tutup var.
Ne var?
Şimdi.
Topi top da mı var?
Hı hı.
Tamam hadi onu da al o zaman. Topu da aldın tamam. Hadi bakalım. O neymiş tatlım? Pamuk şeker mi? Yemek mi istiyorsun? Biraz zararlı ama. He? <laughs> Ya tamam, çok istiyorsan alabilirsin. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi benim de ihtiyaçlarım var. Sonra da benim ihtiyaçlarımı alalım, tamam mı?
Sen biliyorsun.
Ben de koyabilir miyim senin sepetine?
İstersen. Hı, koyabilir.
Bak burada renkli renkli tokalar var. Hiç almak istemez misin beğendiğin bir toka? Bak güzel tokalar gelmiş. Hı? Hangi renk almak istersin?
Aa, İki tane.
Tamam, iki tane alsın. Çıkar. Kırmızı ve pembeyi mi istiyorsun? Dur yardım edeyim. Pembe. Evet bu güzelmiş.
Hı?
Ha bu kırmızı ama şey lastik. Bu sana olmaz. Şunu alacağız herhalde. Yok bu lastik o. Lastikler sana olmaz anneciğim. Başka bakabilirsin.
Ama.
O da olmazsa o da lastik anneciğim. Saçlarımız daha o kadar aşırı uzamadı. Tamam bu güzel. Bir tane bunu aldık artık. Sana olacak bu var.
Hı.
Tamam onu aldık. Evet. Hadi gel bakalım. Doğa Nil gel bakalım. Burada bunlar da varmış. Bu Barbie senin Barbie'nden ama. Aynısı sende var. Aynısı sende var.
Hadi. Bunu da
<laughs>
İki tane alalım.
Burada bir pet var. Kedili pet seti var. Salıncağı falan var. Bu daha eğlenceli gözüküyor. Böyle ya köpek varmış, köpek evi varmış ya da kedi evi varmış. Doğa Nil ikisinden birini seçebilir. Hangisini seçmeyi tercih edersin? Hı?
Bunu.
Hangisini? Köpeği mi, kediyi mi?
Bunu. Bunu.
Köpeği. Benim kızım garip bir şekilde pembe şeyler yerine her zaman mavi şeyler seviyor. Ben kediyi alırdım. O köpeği tercih etti. Hı?
Bu ne?
O da bir köpek anneciğim. Hadi koy onu da sepetine o zaman.
Bu ne? Kedi nerede kedi?
Kedi burada anneciğim. Kedili set bu. Bu kedili set. O da köpekli set. Hangisini almak istersen.
İki tane aldım işte.
İki tane almıyoruz. Bir tane oyuncak, bir tane seçiyoruz.
İki tane.
<laughs> Evet, gördüğünüz yüz ifadesini, bu yüz ifadesini tanıyorum. Evet, Doğa Nil şimdi aldıklarını kasaya verecek. Ben de bir tuz ekledim. Hadi ver bakalım. Bunu verdin. Yardım edeyim anneciğim. Bunu almışsın. Evet. Tuz aldı. Ver tuzu da. <laughs> Top aldın. Evet. Puf aldın. Ver pufunu da. Hadi bakalım. Hadi onları da ver. Evet çocuklar, Doğa Nil alışverişini yaptı. Şimdi geliyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz Doğan'ın aldıklarını böyle poşete koyduk, arabasına yerleştirdik. Şimdi eve kadar götürecek değil mi kızım? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen yapmayı unutmayın. Hadi bay bay yap Doğa Nil.
Buraya gidiyorum.
Bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay. Görüşmek üzere.